YouTube kanalımız Dörtyol Manşet T V'ye abone olmayı unutmayın.
Değerli dostlar, şu anda Meymune annemizin yanındayız. Meymune annemiz kim? Biraz daha yaklaşırsanız. Evet sevgili arkadaşlar, Meymune annemiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en sonki eşidir. Kendisinden sonra ahirete yönelen sahabi annemizdir. Hazreti Abbas biliyorsunuz, biraz daha yaklaş şöyle. Bu kadar ses var. Ee, Hazreti Abbas Peygamberimizin amcası, aynı zamanda baldızıdır. Meymune annemiz. İsmi Berre'dir. Ee, eşi Uhud Savaşı'nda şehit olduktan sonra Mekke'ye gelmiş. Sevgili Peygamberimiz Hudeybiye'de kurbanları kesmişler. Geri dönmüşlerdir. Mekke'ye almamışlardır. Bir sene sonra üç günlük müsaade istemişlerdir. Üç gün sonra Meymune annemiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le evlenmek istiyordu. Son kararı olması istiyordu. Sevgili Peygamberimizin on tane eşi vardı. Bu on birinci olacaktı. Ve Ahzab suresinin ayet elli ikisi Meymune annemizden sonra dedi ki artık bundan sonra bundan başka hanım almayacaksın denildi ayet-i kerimede. Sevgili arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldığı eşlerin hepsi birer vesileyle alakalıydı. Mekke'de üç gece kaldılar. Peygamber Efendimizin o yapmış olduğu Hudeybiye Antlaşması'nda Mekke boşalacak, herkes dağlara çıkacak, çadırlar kuracak. Üç gün sonra sevgili Peygamber Efendimizin Mekke'ye girişini bekliyorlardı. Üç gün çabuk geçti. Sevgili Peygamberimiz Kâbetullah'ı deveyle tavaf etti. Deveyle tavaf ettikten sonra devenin üzerine namaz kıldı. Değneğin ucuyla e, Hacer-i Esved taşına dokundu. Oradan geçti. Sayı ve deve yaptı. Saçını keserek ihramdan çıktı. Sevgili arkadaşlar, üç gün geçti ama Mekke'yi terk etmediler. Peygamber Efendimiz bu arada Abbas amcası dedi ki, ey Allah'ın Resulü, baldızım dedi, eğer talip olursan seni dedi evlendirelim. Öyle mi öyle? Mekkeliydi. Mekkeli olması münasebetiyle ona aynı zamanda Mekke'de belki bir iki gün daha kalırız. Mekkelilerin kalbini gönlünü ısındırırım. Onlara bir düğün yemeği yaparım. O şekilde Müslüman olurdu. Bundan öncekiler de böyleydi. Mesela Maria isminde bir tane hanımefendi vardı. Yolda gelirken hediye olarak geliyordu iki peygamberimize. O onun Mısırlıların gönlünü fethetmek için yolda İslam'ı kabul etti ve ondan sonra o İbrahim isminde çocuğu oldu mesela onun. Annemizin yaşı da ileri yaştaydı. Yani yaşı elli ikilerdeydi. Yani normal bir hanımefendinin evlenecek bir yaş değildi.
seksen yaşında ahirete rihlat etti. Peki niye buraya geldi? Sevgili Peygamberimiz ona dedi ki sen Mekke'de, Mekke'nin dışında öleceksin. Mekke'ye geldi buraya hac için, hacda hastalandı. O kadar hastalandı ki dedi ki beni Mekke'nin dışına götürün. Çünkü Allah Resulü bana öyle söyledi. Dedi ki sen Mekke'nin dışında öleceksin. Bu Mekke, bu, bu yerin adı Şerif diye geçer arkadaşlar. Buraya getirdiler. Peygamberimizin amcası Ab- Abbas'ın oğlu Abdullah bin Abbas namazını kıldırdı ve tabut taşınırken dedi ki annemi üzmeyin, annemi çok sallamayın, onu sarsmayın. O çünkü hepimizin annesidir dedi ve getirdiler buraya defnettiler. kırk yedi tane hadis-i şerif Peygamber Efendimiz'den nakletmiştir. Mesela namaz kılarken sevgili Peygamberimiz sol uyluğunun üzerinde dururdu diye o hadis-i şerif söyleyen bizim annemizdir aynı zamanda. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem on bir hanımdan bir tanesi. Şimdi dua ile beraber toparlayalım. Okuduğumuz Yasin'i ve sureleri hediye edelim. Amin. Ya Rabbi ya Rabbi ya Zel Celal ve İkram. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i, kısa sureleri, yapmış olduğumuz ziyaretimizi kabul ve katını makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya Rabbi ya Zel Celal ve İkram. Yapmış olduğumuz ziyaretimizi bizden duyur, haberdar eyle. Annemizin şefaat hakkını bizlere de nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e nasip eyle. Duasından, Ya Rabbi himmetinden, tasarrufundan, Ya Rabbi bizleri de mahrum eyleme. Gelmek isteyip de gelemeyen kardeşlerimize de maddi ve manevi imkanlarla mukaddes topraklarda umreler, haclar nasip eyle Ya Rabbi. Ziyaretimizi kabul eyle Ya Rabbi. Makbul eyle Ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, sahabe-i güzin efendilerimizin, evliya kiram haziratının, şehit ve şühedaların ruhlarına ihsan vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda vatan satında görev yapan, İdlib'de görev yapan, dünyanın her noktasında görev yapan Mehmetçiklerimize de Ya Rabbi yardım eyle. Ya Rabbi bu son ordusudur İslam'ın olan, Ya Rabbi Müslümanları, Türk milletini daim muzaffer eyle Ya Rabbi. Sırtımızı yere götürme, dost düşman üstümüze güldürme Ya Rabbi. Yöneticilerimize basiret ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Mersa Ya Zel Celal ve İkram. Mehmetçiklerimizin ayağına taş değdirme. Ülkemiz üzerine oynanan oyunlara fırsat verme. Oyunların en büyük oynayıcısı sensin Ya Rabbim. Ya Rabbi Mehmetçiğimiz üzerine oynanan oyunları da bozmayı nasip eyle Ya Rabbi. Dualarımızın kabulü, ibadetlerimizin, ziyaretlerimizin makbulü, sevgili Peygamberimiz şefaati, Hazreti Allah rızası için. El Fatiha.
YouTube kanalımız Dörtyol Manşet T V'ye abone olmayı unutmayın.